Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Vatandaşların araç sigortalarının fahiş fiyatlarla yapılması ve cep yapan sigorta prim ödemelerinin indirimli yapılıyor haberi paylaşımı bu konuda vatandaşları fiyat araştırmasına itmiştir. Ziraat Bankası trafik sigortası fiyatları da bu anlamda makul olduğundan araç sigortası yaptırmayı düşünenler Ziraat'e giderek araçlarını uygun fiyatlarla sigortalatabilirler. Ziraat Bankası bünyesinde bulunan Ziraat Sigorta özel bir şirket olduğundan Ziraat Bankası'na gidenlere Ziraat Sigorta zaten uygun bir fiyat vermektedir. Aracın noter huzurunda alınmasının hemen arkasından gidilmesi gereken ilk sigorta şirketidir. Uygun fiyatlarda aracınızın durumuna göre araç sigortası prim ödemesi talep edilecektir. Ziraat Sigorta son zamanlarda sıkça karşılaştığımız haberlerde olduğu gibi yüzde onluk veya yüzde yirmilik bir indirim yapmamaktadır. altı yüz elli dokuz liralık araç sigortasını P T T veya Ziraat'ten yaptıranların üç yüz bir lira prim borcu çıktığı haberi gerçeği yansıtmamaktadır. Bu rakam motosiklet için yapılan bir sigorta belgesidir. Ziraat Sigorta, prim ödemelerini aracın risk durumuna, ruhsat sahibine ve aracın plakasına göre bir rakam belirlediğinden en uygun sigorta prim tutarı araca göre değişmektedir. Sanılanın aksine altı yüz elli dokuz liradan üç yüz bir liraya düşmesi söz konusu bile olamaz. Otomobillerin diğer sigorta şirketleri dahil fiyatları beş yüz lira ve üzerinde rakamlardadır. Bu nedenle gerçeği çarpıtarak gösteren bu haberin doğruluğunu banka yetkilileriyle görüşerek de öğrenebilirsiniz. Özellikle tekrar belirtmek gerekirse Ziraat Sigorta ve P T T'den yapılan araç sigortalarında herhangi bir indirim söz konusu değildir. Devlet Araç Trafik Sigortası Teklif Alma S B M sorgulama sistemiyle acentelerin vermiş olduğu teklifleri değerlendirebilirsiniz. Ziraat, kaza sigortaları kapsamında Alem Ziraat Güvencesi'nde zorunlu trafik sigortası ve hususi araç kasko sigortalarını yapmaktadır. Türkiye sınırları içinde olası bir kaza sonrasında diğer araçların veya üçüncü şahıslara verilen maddi zararlar bu sigortayla karşılanmaktadır. Poliçede tanımlanan ve prim borcu çıkan sigortalının olası bir kaza anında karşı taraftan birinin ölümüne veya yaralanmasına sebebiyet vermesi halinde karşı tarafa ödenecek zararı veya tüm hukuki sorumluluğu zorunlu sigortanın teminat kapsamına girmektedir. Yetkisiz kişilerce aracın römork veya çekici tarafından çekilmesinden kaynaklı bir maddi zararlarda çekicinin sigorta kapsamında değerlendirilir. Olası bir kaza sonrasında maddi zararların önlenmesi veya azaltılması amacıyla yapılır.
Bu amaç kapsamında sigorta yaptıranların masrafları sigortacı tarafından karşılanır. Sigorta yaptıranların haksız taleplerini de teminat altına alır. Ayrıca eğitim destek teminatı, ferdi kaza koltuk sigorta teminatı, araç yardım teminatları da bu ek teminatlar olarak kapsama alınmaktadır. Poliçenin teslimi karşılığında sözleşme yapılır yapılmaz hemen ve peşin ödenen zorunlu trafik sigorta prim ücreti güvence hesabına katılma payıyla sigorta sözleşmesine, bedeline veya primine ilişkin olarak mevcut ve ileride konulacak vergi, resim ve harçlardan oluşur. Ziraat sigorta yaptıranlar nereden yaptırırsa yaptırsın bu ödemeleri peşin olarak yapmaktadır. Bazı durumlarda taksit seçeneği de mevcuttur. dört bölü bir peşin ödeme şartıyla taksitte ödeme imkanı da vardır. Bu durumda sadece fesih işlemlerinden mahrum kalınır. Ziraat kasko sigortası, hususi kullanılan motorlu kara aracı olan otomobil, kamyonet ve minibüs gibi araçlar için düzenlenen poliçedir. Ziraat, hususi araç genişletilmiş kasko sigortalarını karayoluna izinli çıkma konusunda zorunlu yapılan araçlardan aracın durumuna göre fiyat belirler. Kendi aracınıza motorlu veya motorsuz kara araçları römork, karavan, traktör ve zirai tarım makinelerinden meydana gelecek olan hasarın maddi zararlarını teminat altına almaktadır. Diğer ziraat kasko sigorta teminatları ise ziraat sigorta teminatları, kara araçlarıyla herhangi bir çarpışma, yanma, devrilme, kundaklama, çalınma, kayıp, halk hareketlerinden gelen maddi kayıp, deprem veya doğal afetlerden doğan zararlar, sel, su baskınları gibi durumları teminat kabul eder. Kullanım ve gelir kaybından doğan zararlar ve çekilme zararları, araç anahtarının çalınması, çalınan aracın kilit mekanizmasının değiştirilmesi gibi olağan dışı meydana gelecek maddi kayıpların teminat altına alır. Araç, konut ve diğer sigortalara ilişkin en doğru bilgi Ziraat Bankası internet sitesinde yer almaktadır. Garanti, Türkiye İş Bankası, Akbank, Yapı Kredi ve Denizbank gibi bankalarda trafik sigortası konusunda müşterilerine yardımcı olmaktadır. Merak ettiğiniz sorular ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.